Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Aylar yıllar sonra Zula videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı, iyi misin?
İyidir. Valla seni buralarda görmek daha çok sevindirdi bizi. Gençler sürekli yazıyordu. Benim videolarda yazıyordu daha doğrusu. Ümidi de çeksin, kanalına çeksin diye. Gençler Battle Royale geldi. Ümidi dedi çekelim. Güzel de bir maç olur inşallah.
Arkadaşlar dayımızdan duydunuz. P U B G modu Battle Royale resmen Zula'ya gelmiş. Ben de mer dayımızla zaten oynuyoruz. Onun kanalında böyle sık sık geliyor canlı yayınlar falan da. Videonun altındaki linkten dayımızın kanalına da abone olabilirsiniz. Zulacılar falan orada bol bol geliyor ama ben bayağıdır oynamıyordum, çekmiyordum. Bu P U B G modu benim de hoşuma gitti. Belki sizin de hoşunuza gider falan diye oynayalım dedim.
Kan- Kandırdık Ümidi'yi. İki kişilik girelim dedim. Güzel bir win gelir inşallah gençler. Hadi bakayım.
Gençler daha fazla böyle her haftada bir veya iki üç haftada bir gelmesi için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın bakalım bu Zula'nın P U B G modunda, Battle Royale'ında ne hoşunuza gitti, ne hoşunuza gitmedi, neyi daha farklı olmalıydı. Bütün düşüncelerinizi yorumlara yazın, kalp atıyorum ve hepinizin tekrar sabahki videoda da söyledik, Ramazan bayramı mübarek olsun.
Bayramınız kutlu olsun gençler şimdiden. Hadi bakayım.
Ve gençler uçağımızdayız, görmüş olduğunuz gibi. Oha, uçak falan çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar hemen bakalım nereye atlayacağız.
Vallahi
Nereye atlayalım dayı?
<clears throat> nereye atlayak? Şuraya atlayak diyorum ben ya.
Jandarmaya atlayak, jandarmaya.
Gene mi jandarmaya diyorum?
Atladım. Aynen.
Atla. Tamam lan hadi. Jandarmaya diyorsan jandarmaya doğru şöyle süzüle.
Arkadaşlar. Gençler burada hoşuma giden harita çok büyük değil. O çok hoşuma gitti. Yani maçlar hızlı ilerliyor. O yüzden zaten altmış kişilik yapmışlar. Harita çok büyük olmadığı için. Ee, tek hoşuma gitmeyen mesela silahları otomatik almıyor yerden ve hiçbir dürbün birbirine uymuyor. Yani her silahın kendi dürbününü bulman lazım. O mesela çok da hoşuma gitmedi.
Ümit envanterinde ama e, eklentisi falan varsa şeyin silahın bulmana gerek kalmıyor. Zaten oluyor seninki otomatikman.
Atladım valla. Şuradan giriyorum içeriye. Ya bir defa da pompik bulmayayım ya. Risk aldım, kasayı açıyorum arkadaşlar. Arkamdan bıçak bıçak yiyebilirim.
Yok yok ben buradayım.
Ve açtım. M dört A bir çıktı. Bari açtığıma değseydi. Neyse gençler, adam gelirse en azından vurabiliriz.
Neredesin?
Selamünaleyküm.
Neredesin Ümidi? Ümidi öbür tarafa doğru gitmiş.
Dayı evdeyim.
Tamam Ümidi öbür tarafa doğru gitmiş.
Şunu aldım.
Bir zırha, zırha mırha bakalım. İyi bir loot alırsak gençler win gelir diye düşünüyorum. En azından ilk üç gelir diye düşünüyorum.
İnşallah, hadi bakalım.
Bakalım. Mehmetçik.
Burası da dandik. Şurada bir kutumuz var, onu da açalım. Hadi bir zırh çıksın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi adamlar birbirini öldürmeye başladılar.
İki level bir zırh buldum.
Aç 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 dedik. M altı çıktı da iyi mi?
Polis yeleğini alırım.
M altı derken?
M dört A bire dürbün çıktı. Sağlık çantasını alırım. M altı L V R C diyor.
Altı al. M altı L V R C iyidir. Oo, Ümit.
Tamam, şimdilik alalım.
M dört, M dört yüz altmış sekiz var burada. Gel. Çok uzak ya.
Aynen, acayip uzak. Ben de bir deneyeceğim.
Bir tane vurdum. Bir daha vurdum.
Ben de bir tane vurdum. O da bana vurdu. Kardeş.
Uy, indi.
Çok iyi. Benim de bir vuruşluk canım kaldı. Kaç.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Zırh bas kendine bir.
Aynen.
Ümit, evin içine, evin içine gir.
Eğilme var mıydı ya?
C T R L alt. C T R L.
Tamamdır.
Var mı şeyin? Kitin.
Var var.
Ha, çant-, çanta, çanta verdim.
Ben basıyorum.
Ha, varmış, tamam.
Bende var, basıyorum.
Birisini öldürdük adamların. O gitti birisi.
Düştü mü öldü mü?
Öldü öldü, direkt öldü. Vurdum ben, düşünce öldü.
Ben...
Ha, bak.
Kardeş ben düştü gibi gördüm ama.
Yok yok öldü. Kill geldi bana, sıkıntı yok.
Ha tamam o zaman. Akalım devam.
Daralma o tarafa doğru Ümit, yürü yapıştır. Karşı tarafa geçmemiz lazım.
Aynen gidelim.
Babuş yürü. Bu evde adamlar vardır zaten.
Bence biraz daha ileriden gidelim. Ne diyorsun?
Dal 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 bak ev.
Dayı suya girmemize gerek yok ama ben sana diyeyim.
Orada adamlar var ya, bir dalmayak mı? Ne diyorsun?
İyi dalalım dalalım geliyorum. Beni bekle.
Gel. Senden mi geldi bilmiyorum ama. Burada adam var.
Aha.
Üst tarafta adam var. Pusmuş ağzını kırdığımın.
Gel. Üst katta mı?
Üst katta, üst katta, üst katta benim o.
Ulan. Geliyorum.
Aşağıda atlamış olabilirim. Yavaş.
Oo bomba attı.
Çıkma, çıkma, çıkma sen.
Üstte mi halen? Helal aldın herhalde.
Hadi bakayım. Son anda da olsa aldım. Dördüncü seviye kask. Oy, öleceğiz.
Alan geldi lan.
Kaldır, kaldır, kaldır beni Ümit. <laughs> Allah'ım var ya, ağzını burnunu kırayım ya. Şeye hiç bakmadık. Hemen alana girelim. Hemen alana girelim.
Hadi.
Yürü. Gel. Atla. Koş, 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 koş Ümit.
Yardırıyorum ama canım on dokuz. Dayı kaldırırsın beni.
Çift basıyorum.
Lan tam da girmiştim. Yazıklar olsun ya. Neyse dayı sen beni kaldırırsın.
Ümidi Babo neredesin sen?
Buradayım, girdim işte.
Girdin mi? Tamam, tamam, tamam. Girdiysen sıkıntı yok.
Dayı çok sağdan gitmişsin. Buradayım ben.
Tamam, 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 tamam. Dur. Gördüm seni.
Oyunda çok eksikler var ya. Haritada birbirini hiç takip edemiyorsun.
Kesinlikle ve kesinlikle.
Babuş hemen şey yapmamız lazım ya.
O dağın üstünde adam vardı. Dikkat et dayı.
Var mı şey?
Arkamızdaki.
Kitin var mı?
Ağrı kesici var. İçiyorum. Bir tane daha içtim. Tamam.
Sana şey vereyim. Kit atayım. Kit kit.
Tamam hadi at.
Kit attım.
Burada durmayalım ama.
Gidelim gidelim. Hızlı bir şekliyle gidelim hadi.
Aldım. Canı da bastım.
Bas gidelim. Bas gidelim. Daralma nerede?
Ve haydi bakalım.
Oğlum ya. Araba falan da yok ya. Ümit hiç durmadan koşmamız lazım.
Yardır. Koşarız dayı, ne yapalım? Ömrümüz koşmakla geçti zaten. Dayı sağımızda bir adam vardı, dikkat et.
Sıkıntı yok. Gitmiştir o ya. Daralmadan dolayı mecburen gidecek Ümit ya. Bekleyemez. Yürü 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 yürü. Oo şey diyorlar. Bak karşı taraftan ateş ediyor.
Sıkıyorlar.
Vallahi ateş ediyorlar lan.
Aynen. O yüzden tepeden tepesinden koşalım. Ben sana diyeyim bulaşma gel.
Bulaşma mı diyorsun?
Ee? Çünkü yine alan gelecek.
Yanıma doğru gel.
Solunda adam var dayı. Konteynerin orada. Konteynerin arkasına geçti, şu an koşuyor.
Vurdum bir tane.
Ben de bir tane vurdum zırhına. Suyun içinde onu öldürürüz. Ç- çıktı sudan. Kayalığın orada dayı. üç yüz otuzda. Onu almamız lazım. O bizi o bizi oynatmaz.
Öbür tarafta da adam var. Karşı tarafta.
Ya alana geldik sayılır zaten. O sıkıntı değil de şunu bir yeseydik. Bassana dayı şunu. Sen oradan bas, ben soldan basıyorum. Burada bir yerde eline silahını al. Neredesin lan? Aha orada. Dayı orada. Arkanda.
Aldık, aldık, aldık.
Tamamdır.
Sakin, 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 sakin. Çantasını bir lootlayalım diyeceğim ama bir yerden ateş ediyorlar.
Karşıdan sıkıyorlar dayı, karşıdan. elli sekiz yönünde. Oraya nasıl geçeceğiz? Köprüden.
Ümit zırhın falan yok. Şuradan zırh al. Ümit.
Tamam.
Adamda zırh var bak. Şunun çantasının içinde zırh var. Zırh al.
Tamam.
Uy, karşı tarafa geçmemiz lazım.
Aldım. beş elli altıları aldım. Ağrı kesicileri aldım. Şunu da aldım. Hemen basıyorum.
Ama orada çok açıkta basıyorsun ya.
Şunu da aldım. Tamam ben tüydüm. Köprüden geçelim dayı bence. Suya girersek bizi yerler. Koş koş.
Öyle mi diyorsun?
Koş dayı koş. Suyu...
Oğlum bu alan alan çok vurdu lan bizi.
Su... Dayı şurada adam var. Şu kayalığın orada bak, sıkıyor şu an.
Ya, bana sniper'la bir tane kodu ama biz de ona koyduk. Orada bir de şu tarafta da var. İki kişiler dayı, dikkat et. Onları yememiz lazım, gel.
Aldım birini. Birini aldım.
Çok güzel. Basalım.
Hadi hadi yürü yürü.
O arkadaşını.
Yavaş yavaş yavaş. Sessiz sessiz. Sen sağ, ben solda, sen sağda. Gir.
Girdim. Neredeler lan?
Hani oğlum burada adam. Bir kişi lan demek ki buradaki.
Tek kişiydi o zaman, iyi. Loot'la dayı akalım hemen. Girdik dayı şu an alana. Şu konteynerin arkasına bir yatalım.
Karşıda iki kişi var Ümit bak.
Gördüm.
Gördün mü?
Onlar da bizi gördü, durdular.
Konteynerin oraya geç. Konteynerin arkaya geç.
Tamam. Abo bekliyorlar. Dayı sniper da var herhalde, öyle bakıyor.
Vallahi karşı taraftan Ümit. Öbür taraftan da bakıyor. Bir tane vurdum.
Dikkat et.
Ümit o tarafa geçme. O tarafa geçme.
Tamam dayı.
Şu taraftan adam bak. Karşı taraftan adam ateş ediyor bak.
Gördüm.
Geçme. Gördün mü?
Gördüm gördüm gördüm.
Ha.
Tamam. Sıkıştık bu tarafta ve alan onlarda.
O...
Olamaz. Lan bize bakacağınıza onları öldürürsen oğlum.
Lan senin ümidi olduğunu anladılar bunlar bence Ümit.
Yok ya. İsmim de falan Ümidi yazmıyor ya, akıllarına gelmez.
Hadi bakayım. Zaten görmüyorlar. Öylesine söyledim. Gel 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 Ümit da.
Selamun aleyküm.
Yardır baba yardır gel.
Şöyle bir geçelim. Şöyle bir geçelim. Dayı dağın üstünde bakıyor bize. Zırhına vurdum, bir daha vurdum zırhına. Tamam. Uf, o da bana çok pis vurdu. Sniper'ı var.
Bas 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 zırh bas.
Dayı ama gitmemiz lazım ya. Tamam, ben basıyorum bir tane zırh.
Bas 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 bas.
Zaten bir tane var. Bir tane daha bastım. Alan daralıyor diyor. Mecbur üzerlerine doğru yardıracağız. Haydi Rambo.
Koş. Koş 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 babuş.
Biraz daha sağ dayı, biraz daha sağlı koşman lazım.
Şu taraftaki şu lavuk yok mu? O benim aklıma.
Yapacak bir şey yok. O da mecbur gelecek. Tamam dayı, şu an sakin alandayız.
Ee, düşürdü. Karşı tarafta adam düşürdü beni.
Sen öldün mü?
Ben öldüm. Sıkıntı yok. Devam et. Devam et.
Tamam.
Bak hemen konteynerin arkasında adam. Biraz önceki bizi sniple ateş eden.
Lan onu!
Ah.
Adamın yüzünü bile göremedim. Yuh! Yusuf Yılmaz.
Hayatını kırayım.
Arkadaşlar dördüncü olduk. Hayatta kalma süresi on beş dakika dedi.
Dayı şeyle çok savaştık be alanla.
Alan çok perişan etti bizi ya. Alanla koşacağız diye.
Arkadaşlar dünyanın bir ucuna verdi. Dünyanın bir ucuna verdi ve her Battle Royale oyununda biliyorsunuz alanın ortasında milletin gelmesini bekleyeceksiniz.
Ben ağzını kırayım ya.
Biz bir türlü
Vallahi var ya. Kili iyiydi aslında.
biz bir türlü alanın içine yerleşemedik.
Öldürmemiz falan iyiydi ama.
Sürekli alana doğru koştuk. Önümüze çıkanlar da yiye yiye koştuk ama artık son dörde kaldık. Adamlar dağın tepesinde bizi bekliyordu dayıyla.
iki, iki versus iki şu anda. İzle dedin mi Ümit, izliyor musun?
Yok dayı, ben çıktım direkt.
Keşke izle deseydin. iki versus iki kalmışlardı normalde.
Yok.
Bir, bir versus bir kaldı bizim öldüren adamla beraber. Ağzını kırayım ya.
Aynen, zaten çok sonlara gelmiştik ya. Son daralmaydı herhalde zaten. Gençler, e, sizlere böyle bir Zula'nın Battle Royale modunu tanıtmış olduk.
Aynen aynen.
Aranızda belki görmeyenler, daha fark etmeyenler olmuştur veya oynayanlar vardır. Nasıl buldunuz? Yorumlara yazın bakalım fikirlerinizi ve süper beğeni patlaması da yapmayı unutmayın daha fazlasının gelmesini istiyorsanız.
Devamını istiyorsanız gençler, Ümidi sürekli yazıyorsunuz. Ümidi Zula atsın, Zula atsın. Yardırın Zula atsın Ümidi işte. Haydi bakayım.
Dayımızın kandıra pusu dolun orada da geldi. Zaten hatta gidin şimdi onu da izleyin. Videonuz bu videodan sonra gençler kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.